Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Putin'in tadı kaçacak. Rusları şoka sokan o fotoğraf. Ukrayna ordusunun Türkiye'den satın aldığı İHA ve SİHA'lar, Rus ordusunun uzun süredir harekat için bekleyen tanklarına yakıt sağlamakla görevli tankerleri vurdu. Söz konusu tankların bir kısmı yolda kalmış, görüntüler sosyal medyada gündem olmuştu. Harekatın karadan devam edebilmesi için Rus tanklarına yakıt tedariği yapacak olan tankerlerin gelmesi bekleniyordu. Ancak tanker sevkiyatı biraz daha gecikecek. Gelen son görüntüler Rusya Devlet Başkanı Putin'in tadını kaçıracak. Rus ordusunun beklediği tankerlerin Ukrayna ordusu bünyesindeki İHA ve SİHA'lar tarafından imha edildiği belirtildi. Yayımlanan görüntülerde İHA'ların imha ettiği tankerler böyle görüntülendi. Ukrayna'nın Türkiye Büyükelçiliği tarafından yapılan açıklamada tanklar ilerlemek için tankerleri bekliyor ama tankerler biraz gecikecek gibi görünüyor ifadesi kullanıldı.